Sonuçları virgülsüz bulacağız. A kare ile A'yı sadeleştirebilirim. A kare A çarpı A olduğundan şu kare gidecek ve aşağıdaki A gidecek. Payı ve paydayı onla genişletebilirim. Üst taraf altmış A, alt taraf iki olur. altmışı ikiye bölersek sonuç otuz A. A kare ile A'yı sadeleştiriyorum. Kare ve aşağıdaki A gidiyor. Payı ve paydayı onla genişletirsem sıfır onda sekiz, sekiz oluyor. Bir de A var. Payda kırk oluyor. sekiz ile kırkı sadeleştirirsem payda da beş kalır. O halde sonuç A bölü beş. X küple x üzeri dördü sadeleştirdiğimde burada dört tane x'in çarpımı, burada ise üç tane x'in çarpımı olduğundan üçer tanesi sadeleşir. Payda da bir tane artar. Payı ve paydayı onla genişletirsem on sekiz, otuz çarpı x. on sekiz ve otuzu altı ile sadeleştirebilirim. altıya böldüm üç, altıya böldüm beş. O halde sonuç üç bölü beş x. B küp ve B'yi sadeleştiriyorum. Payda da B kare kalıyor. Pay ve paydayı on ile genişletiyorum. Burası iki, payda ise elli B kare. iki ile elliyi sadeleştirirsem payda da yirmi beş kalacak. Pay kısmında bir kalacak. O halde sonuç bir bölü yirmi beş B kare. Eksiler birbirini götürür. Payı ve paydayı on ile genişletirsem pay altmış, payda iki ve sonuç otuz. Eksiler birbirini götürür. Pay ve paydayı on ile genişletirsem pay kısmı iki, payda elli, iki ile sadeleştirirsem sonuç bir bölü yirmi beş. Eksiler birbirini götürüyor. Pay ve paydayı on ile çarpıyorum. Tabii pay kısmını çarparken bu virgüllü ile çarpacağım. yirmiye dokunmayacağım. yirmiyi aynen yazıyorum. bir onda iki, on iki yaptım. on ile çarparak bir onda sekizde on sekiz oldu. on iki ve on sekizi altı ile sadeleştirirsem burada iki, burada üç kalır. O halde sonuç yirmi ile ikiyi çarpıyorum kırk ve bölü üç. kırk bölü üç. Bu iki eksi birbirini götürür. Bu iki eksi de birbirini götürür ve ortada eksi kalmadı. Pay ve paydayı on ile genişletirsem bu onu aynen yazıyorum. sıfır onda ikiyi on ile çarptım. iki. bir virgül sekiz. Bunu on ile çarpmadan önce bir virgül sekizi sıfır onda altıya bölebilirim ve üç katı. Yani buradan üç gelecek. Şimdi üçü on ile çarpalım. otuz. Sıfırları götürebilirim. O halde sonuç iki bölü üç.
Şu eksileri götürüyorum ve bir tane eksi kalıyor. O eksiği yazdım. iki onda bir bölü yedi bölü üç olduğu için bu yediyi üçün yanına alabilirim. Yani yediyi şuradan şuraya alıyorum ve payı ve paydayı onla genişletirsem pay yirmi bir. Payda da ise ya üçe ekleyeceğim sıfırı ya yediye ekleyeceğim. üçe ekleyelim. otuz çarpı yedi oldu. yirmi bir ile yediyi sadeleştirdim. üç. üç ile otuzu sadeleştirdim. Aşağıda on, yukarıda bir kaldı. O halde sonuç eksi bir bölü on. Bu eksiler gitti ve bu eksiler de gitti. Hiç eksi kalmadı. Payı on ile çarptım yirmi bir. Paydayı on ile çarptım. üç ile çarpıyorum otuz. Çarpı yedi. yirmi biri yediye böldüm. üç. üç ile onu sadeleştirdim. on. Burada bir kaldı. O halde sonuç bir bölü on. Şu iki eksiği götürdüm fakat buradaki eksi kalıyor. otuz dört bölü bir onda yedi olduğu için bir onda yediyi aşağıdaki paydanın olduğu yere alabilirim. Tabi aralarında çarpı olacak. Payı ve paydayı on ile genişletiyorum. üç yüz kırk. Bunu on yedi yaptım. on yedi çarpı iki oldu. on yedi çarpı iki otuz dört. Pay üç yüz kırk. Dolayısıyla sonuç ve eksimizi de unutmayalım. Bir de eksimiz var. Şuraya koydum. Eksi on. Şu eksileri götürüyorum. üç virgül dört bölü bir onda yedi. üç virgül dört bir onda yedinin iki katı. Dolayısıyla şurada hemen bu işlemi yapıp iki yazabilirim. iki bölü iki sonuç bir. Eksileri götürdüm. Şurada bir eksi kaldı. Onu yazıyorum. üç virgül altıyı ikiye bölebilirim. Biri pay kısmında, biri payda kısmında. bir onda sekiz kaldı. bir onda sekiz bölü on sekiz. Dikkat ederseniz on sekiz bir onda sekizin on katı. O halde direkt cevabı yazabilirim. Cevap eksi bir bölü on. Eksileri götürüyorum. üç buçuğu sıfır onda yediye bölersem sonuç beş. beş bölü beş. O halde işlemin sonucu bir. Bu eksiler birbirini, bu eksiler de birbirini götürür. otuz altı bölü sıfır onda altı yapmak istiyorum. Bunu üç yüz altmış yaparsam burası da altı olur. üç yüz altmışı altıya bölersem sonuç altmış, altmışı da üçe bölersem işlemin sonucu yirmi.